Bugünkü videomuzun konusu Yeditepe'li İstanbul'un bu 7 tane tepesi nerede? Merhabalar, ben Ege. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu seride İstanbul'un 7 tepesini geziyoruz. Daha önce ilk 4 tepeyi gezdik. Her birinin ayrı ayrı videosunu köşelere bir yere bırakıyorum. Ben şimdi 4. tepeyi bitirdim. Fatih Camii ile birlikte 5. tepeye gidiyorum. Yavuz Sultan Selim Tepesi. Hadi birlikte yürüyelim. Çünkü daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi tüm tepeler birbirlerine yürüme mesafesinde. Sadece 3. tepe ile 4. tepe arasında bir 15 dakika falan yürüyorsunuz, öyle söyleyeyim. Birazcık bir tık daha fazla ama diğer tüm tepeler birbirlerine çok yakın. Hadi Yavuz Sultan Selim Camii'ne gidelim. Mahallenin içinden geçerek gidiyorsunuz bir sonraki tepeye. Bayağı eski mahalle kültürü var buralarda. Az önce gördüğünüz gibi bir kız çarşafını sermiş. Oyuncakları çantası orada. Şu dönemde tabii olmaması gereken bir şey ama en azından mahalle kültürünün buralarda devam ettiğini görüyoruz. Ara sokaklardan caddeye çıktım. Biraz tırmandığımı itiraf etmeliyim. Şimdi önüme çıkan ilk sağdan aşağıya kendimi salacağım. Yokuş aşağı. Yürüyelim, kayalım, koşalım. Evet, doğru yoldayız ve çok az kaldı. Şu yokuşun aşağıya indik mi? Geldik. Hadi bakalım yürüyelim. Bundan sonraki videolarda biraz el titremesi görebilirsiniz. Çünkü cihazımın şarjı bitti. Yapacak bir şey yok. Powerbank'ler tükendi. Dayan dayan bir yere kadar. Neyse ki geldik. Aa, burada kocaman bir de park varmış. Fatih Belediyesi. O stadyum da varmış. Bu stadyumu görmeden parkı görmem peki. Ne kadar kalabalık. Korona var diye bağırmak istiyorum.
Ve Yavuz Sultan Selim Camii. Manzaraya doğru gidelim. Ay orada azıcık oturdum. Bayağı yoruldum. Yürü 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 yürü. Sonra buralara da bakacağız. Ay İstanbul ayaklarımın altındaymış gibi hissediyorum. Daha görmedim. Hiçbir şey görmediğim hali. Biraz da bana Topkapı Sarayı'nın arka bahçesini anımsattı burası. Oturacak bank yok. Ben şuraya oturabilirim. Ama önce manzaraya gidelim. Ay Galata'yı da gördüm. Galatacığım. Canım. Bu merdivenler nereye iniyor acaba?
Yavuz Selim Camii'nin bulunduğu tepenin Haliç'e bakan cephesi Yavuz Selim Tepesi adıyla anılıyor.
Vay.
Yavuz Selim Tepesi Fener, Balat, Ayvansaray gibi semtler tarafından da çevriliyor.
Haliç ayaklarımızın altında.
Bu tepenin en önemli eserleri Yavuz Sultan Selim Camii, Fethiye Camii, Fener Rum Patrikhanesi. İlkini gezmeye başlayalım.
Ay.
Yavuz Selim Tepesi'nin en güzel eseri tabii ki de Yavuz Sultan Selim tarafından yapımına başlanan ancak ömrü vefa etmeyince oğlu Kanuni Sultan Süleyman tarafından tamamlanılan Yavuz Sultan Selim Camii.
Bu tepenin bir diğer önemli eseri Fatih Fetih Camii'ne gidelim. Camiye gittiğimiz yerden geri çıkıp ana caddeye çıkıp dümdüz yürümemiz gerekiyor. Şoklar içerisinde olduğum bir tepe oldu burası. İstanbul'un burasına hiç gelmemiştim. Biraz da İstanbul'da yaşayıp hiç yapmadığım şeyler arasına giriyor sanırım bu video. Böyle dükkanların olması beni gerçekten şaşırtıyor. Hayır, bir şey değil. Ortam böyleyken ben de böyle geziyorum. Harika uyum sağlarım. Geldiğimden çok emin olmayarak girdim bir yere. Umarım doğru yerdir. Acaba burası mı? Hiç kapıda falan da hiçbir şey yazmıyor he. Zaten insanlar bana tuhaf tuhaf bakıp durdu. Neyse bir etrafını gezelim. Yıkmışlar mı burayı? Ne olmuş? Allah'ım bu ne? Evet, burası Fethiye Camii'ymiş. Şimdi tasdik ettim Google Maps'ten. Geçici olarak kapalı yazıyormuş. Ben asla fark etmeden geldim buraya. Neyse.
Fethiye Camii kiliseden çevrilmiş bir cami ama şu an kapalı olduğu için, tadilatta olduğu için hiçbir yerine giremiyoruz.
Evet, Sultan Selim Tepemizdeki iki önemli eserimizi de gördüğümüze göre videoyu kapatabiliriz. Dilerseniz bu tepeye geldiğinizde Fener Rum Patrikhanesi'ni de görebilirsiniz. Balat Fener tarafına inerek. Çok ilginçtir ki az önce gösterdiğim görüntülerde gördüğünüz gibi bu bölge fazla muhafazakar bir bölgeyken bir yokuş aşağısı Rum Ortodoks nüfusunun fazla olduğu bir yer. İki bambaşka bir hayat ve ikisinin arasında sadece bir yokuş var. Gerçekten tuhaf. Ben tek bir güne sığdırmaya çalışıyorum şu an tepelerimi. O yüzden oraya inemeyeceğim. Ben ufak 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 7. tepemize doğru yol alıyorum. Çünkü yine bir 15-20 dakikalık bir yürüme mesafesi gösteriyor buradan. Ayağıma kuvvet diyelim. 6. tepenin videosu haftaya gelene kadar siz bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Abone değilseniz de olup zili açın ki ilk sizin haberiniz olsun yeni videodan. Görüşmek üzere, hoşça kalın.